Lezzet Diyarı mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle on dakikada hazırlayabileceğiniz çok güzel, yumuşacık, büyük küçük demeden herkesin beğendiği harika bir pankek yapalım. Pankekimiz için iki adet yumurta, üç yemek kaşığı toz şeker ilave edip bir iki dakika çırpalım. bir buçuk su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı ilave edip tekrar çırpalım. iki su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ilave edip pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpmaya devam edelim. Pankekimizin hamuru hazır, pişirme aşamasına geçebiliriz. Ben teflon tava kullandım. Tavamı önceden ısıttım. Bir kaşık yardımıyla pankeklerimin hamurunu döküyorum. Ben hamurunda yağ kullandığım için tavamı yağlama gereği duymadım. Eğer sizin tavanız yapıştırıyorsa çok az bir şekilde yağlayabilirsiniz. Üzeri göz göz olduktan sonra pankeklerimizi ters çevirelim. Bütün pankeklerimi bu şekilde hazırladım. Özellikle sabah kahvaltılarda çocuklar çok seviyor. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz videomu beğenip kanalıma abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Görmüş olduğunuz gibi pankeklerim hepsini pişirdim. Yumuşacık, sünger gibi. Başka bir videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.